Merhaba arkadaşlar. Bugünkü Excel konumuz fonksiyonlar. Fonksiyonlar bağımsız değişken adı verilen belirli değerleri söz dizimi ile belirli bir sırayla kullanarak hesaplamalar yapan önceden tanımlanmış formüllerdir. Tüm fonksiyonları temel işlemlerin tanımlandığı fonksiyonlardır. Bunlardan en çok kullanılanları yuvarlama, maksimum ve minimum fonksiyonlardır. İstatistiksel fonksiyonlar ise belirli verilerin sayısını ve ortalamasını alan, kullanıcıya istatistiksel veriler sağlayan fonksiyonlardır. Bunlardan en çok kullanılanları eğer say, çok eğer say, çok eğer ortalama fonksiyonlarıdır. Metin fonksiyonları ise tablolarda bulunan metinlerin yazımı ve kullanımı ile ilgili işlemlerde kullanılır. Bunlardan en çok kullanılanı ise birleştir, ara, parça al, uzunluk, büyük harf ve küçük harf gibi fonksiyonlardır. Tarih fonksiyonlarını kullanarak da yaş hesaplamaları, geçen gün sayısı ve benzeri tarihsel işlemleri kolaylıkla yapabilirsiniz. Bunlardan en çok kullanılanları ise bugün, şimdi, gün, ay, yıl ve tarihsel fonksiyonlardır. Eğer bir hücre için belirttiğiniz koşul doğru ise bir değer, yanlış ise başka bir değer üretir. Arama fonksiyonlarını kullanarak tablomuzda bulunan verileri aratabilirsiniz. Bunlardan en çok kullanılanları ise düşey ara ve yatay ara fonksiyonlarıdır. Bu videomuzda fonksiyonlarla çalışarak tablomuzda gerekli olan fonksiyonları kullanmış olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi örneğimizde neler var bunlara bir bakalım. Öncelikle tablomuzda maksimum fonksiyonunu kullanarak en yüksek değeri buldurduk. Sonra eğer say fonksiyonunu kullanarak geçti kaldı sütunundaki geçen öğrencilerin sayısını buldurduk. Parça al fonksiyonunu kullanarak öğrenci adının istenilen sayıda karakterini yazdırdık. Daha sonra düşey ara fonksiyonunu kullanarak aratılan kişinin ortalamasını yazdırdık. Ve bir de şu anki tarihi ve saatin şimdi kısmına, şimdiki tarih kısmına yazdırdık. Şimdi bu fonksiyonları nerede ve nasıl kullanacağımızı adım adım uygulayarak görelim. Uygulama sayfamızı açıyoruz. Excel'de fonksiyonlarla formül çubuğunda bulunan fonksiyon elde ekle simgesine basarak ulaşabilirsiniz. Örneğin matematiksel fonksiyonlarda tablomuzdaki en yüksek ortalama değerini bulmak için önce tablomuzdaki hücremizi etkin hale getirip daha sonra fonksiyon simgesini tıklayarak gelen sayfada kategori seçimi yapıyoruz. Buradan tümünü seçip daha sonra maksimum fonksiyonunu seçiyoruz ve tamama tıklıyoruz. Fonksiyon bağımsız değişkeni geliyor önümüze. Buradan da ortalama değer aralığını seçiyoruz.
Ve tamama tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi tablomuzdaki en yüksek ortalama değeri 91 olduğu için burada 91 yazdı. Şimdi geçti kaldı sütunundaki geçen öğrencilerin sayısını yazdırmak için hücremizi etkin hale getirip fonksiyon simgesine tıklayarak kategori seçiminden buradan istatistiksel fonksiyonları seçip buradan da eğer say komutunu seçiyoruz. Önümüze gelen pencerede aralık kısmından yine ortalamamızı baz alarak değer aralığımızı belli ediyoruz. Bizim ölçütümüz 55'ten büyükse geçti, 55'ten küçükse kaldı yazdıracağı için biz buraya 55'ten büyük olanları yani geçenlerin sayısını aratacağız. Tamam'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi geçen öğrenci sayımız 7. Şimdi de parça al fonksiyonu belirttiğimiz konumda başlayarak belirttiğimiz karakter sayısı kadar metin hücresindeki karakter aldıralım. Yine hücremizi etkin hale getirip fonksiyon simgesine tıklıyoruz. Buradan metin kategorisini seçip parça al tamama tıklıyoruz. Metnimiz bizim B7'yi seçelim. Ayşe olsun. Başlangıç değerimiz birinci karakterinden başlayarak 3 karakter alsın. Tamama tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi istediğimiz öğrencinin adını istediğimiz karakter kadar yazdırabiliyoruz. Şimdi aranan kişinin ortalamasını aldırmaya gelelim. Burada hücremizi etkin yapıp fonksiyon simgesine tıklıyoruz. Ve buradan arama ve başvuru kategorisini seçip daha sonra düşey ara komutunu seçerek önümüze gelen pencerede aranan değerimiz, yani biz aratacağımız olan kişinin yazdığımız hücreyi seçmemiz gerekiyor. Burada P7'yi seçiyoruz. Tablo dizisi, yani bizim tablo aralığımızı belli etmemiz gerekiyor. Ortalamaya kadar alıyoruz. Sütun indis sayısını ise 6 yapıyoruz. Çünkü bizim seçtiğimiz aralıkta ortalama değerimiz 6. sütunda. Aralık bak kısmında 0 yapıyoruz.
Tamam'a tıklıyoruz. Şimdi yok yazdı burada. Bunun sebebi isim girmediğimizden dolayı. Bir kişi aratalım burada. Defne olsun. Defne'nin ortalamasının 85 olduğunu bize burada yazdırdı arkadaşlar. Bir de kısaca tarih fonksiyonlarından bahsetmek istiyorum. Bu fonksiyonda tablomuzda bulunduğumuz zamanı gösterebiliriz. Örneğin yapalım. Tarih kısmını etkin hale getirip formül çubuğunu eşittir şimdi yazıyoruz. Parantez açıp kapatıp Enter'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anki zaman dilimimizi göstermekte. Saati, tarihini birlikte. Evet arkadaşlar. Son olarak da fonksiyonlarımızın nasıl kullanacağı ile ilgili size yardımcı olduk. Excel'in fonksiyon yardım menüsüne bakalım bir de. Yine bu menü için fonksiyon simgesine tıklıyoruz ve bu işlev hakkında yardım kısmına tıklıyoruz. Önümüze gelen pencerede istediğimiz bilgilere ulaşabiliriz. Örneklerimiz ve açıklamalarımız bulunmakta. Evet arkadaşlar, Excel fonksiyonlar konusunun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.